Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün çok ciddi bir konu üzerinde sizinle konuşacağız. Arkadaşlar biz düşündük, taşındık. Kanalımızın çok az abonelerde olduğunu düşündük. Yani 24 abone bayağı az. Şöyle bir şey düşündük. Sizin, yani bizi izleyenler ya da izlemeyip de sonradan görenlerden şöyle bir ricamız olacak. Arkadaşlar bu videoyu izleyenler lütfen yorumlara, eğer kanalları varsa YouTube kanalları yazsınlar. Biz de o kanallara abone olalım. Değil mi Mert Ali?
Evet.
Karşılıklı aboneleşmemiz olsun.
Aynen. Hatta kaç hesaptan isterseniz o kadar olur yani.
Arkadaşlar benim 5 tane mailim var. Hepsinden abone olurum sizin için.
Benim de bir sürü şeyim var. Hepsinden oluruz yani. Kaç hesaptan olmamızı istiyorsanız o kadar olacağız ama siz de o kadar hesaptan olacaksınız.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Ya benim minimum 5 var. İstediğiniz kadar söyleyebilirsiniz. Yani böyle bir şey düşündük.
O kadar da yüze çıkmayın yani.
Evet. Şöyle bir ya avokado diye bir hesabın çekilişini yapmak istedik ama arkadaşımızdan dönüş gelmedi. Dönüş gelmediği için de o çekilişi yapamayacağız.
Evet.
Eğer dönüş gelirse bu videodan sonra belki bir Rico, ya Rico diyorum ya, 1000 kupalı ve Rico'su olan bir hesabın çekilişini yapacağız.
Arkadaşlar bu arada onu da geliştireceğiz. Öyle vermeyeceğiz.
Evet. Evet tabii öyle vermeyeceğiz. 1500 kupa falan yapabiliriz. 1200 falan. Ben niye dakika başı karakter değiştiriyorsam?
Ben de öyle yapıyorum şu an.
<laughs> Arkadaşlar yani sizden tek ricam kanalımıza abone olmanız. Yani çoğu kanal kanalıma abone ol, beğen, zili aç diyor. Ama ben size böyle bir şey demiyorum. Diyorum ki kanalları olanlar gelsin, bizim kanalımıza abone olsun, biz de onların kanalına abone olacağız tüm maillerimizden diyorum.
Evet, çok zor bir şey değil.
Yani bir videoyu eğer gördüyseniz lütfen beğeni atın, abone olun ve yorumlara abi benim kanalımın ismi şu şu. Şu kadar hesaptan minimum 5 hesap benim. Mert'in minimum kaçsa artık. O kadar hesap isteyin.
20.
Yani minimum 20 varmış adamın yani. Bir anda sizi bizim kanalımızdan daha yükseğe çıkarabiliriz.
Yani böyleydi. Ben size şu an bir teklif yapıyorum arkadaşlar. Kötü bir şey demiyorum. Gelin abone olun. Zili açın. Beğenin demiyorum. Abone olanlar, kanalları olanlar, beğenenler kanalıma abone olacağım diyorum. Tüm videolarını beğeneceğim diyorum. Yani Mert Ali, şöyle bir şey de yapalım mı? Eğer yorumlara yazarlarsa, şimdi derlerse abi benim kanalımın şu şu ismi. Benim kanalımın ismi şu şu. O hesabı, o YouTube kanalına, kanalımızda reklam yapalım mı?
Evet. Olur, yapabiliriz arkadaşlar.
Tamam. Yapabiliriz tabi söyleyenler olursa.
Onlar yapsın. O da bizimkini yapar.
Evet. Söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu kapatıyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. O kadar video çekiyoruz. O kadar editliyoruz bu videoları. Yeni yeni arkaya müzikler koymaya da başladık. Yani işi büyüttük. 24 aboneyiz. Lütfen biraz destek olun arkadaşlar. Kardeşim.
Yani burada 4 kişi canımızla başımızla video çekiyoruz.
Evet. Büyümemesine rağmen video çekiyoruz. Ve sizden bunun karşılığını istiyoruz.
Aynen.
Kardeşim de yanımda.
Çünkü bu
Arkadaşlar ekip videosuna da abone olun.
Beğenin demek istedi.
Beğenin.
Bakın ekibimiz de var. O kadar üşenmedik. Ekip de kurduk. Ekipte video da atıyoruz.
2 kişi vardı, şimdi 4 kişi oldu.
Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Siz lütfen desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Ve videoyu kapatıyorum. Yorumlara kanalınızın ismini yazın. Bize abone olun. Videolarımızı beğenin. Biz de sizin kanallarınıza diyeyim. Her mailimizden abone olacağız. Videolarınızı beğeneceğiz. Ve çanınızı açacağız ki her zaman haberdar olalım. Videoyu kapatıyorum. Tekrar söylüyorum. Desteklerinizi esirgemeyin.